Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle Sniper oyunu oynuyoruz. Sniper diye yazıyordu başlığında. Arkadaşlar
This yeah. These ruins should cross to the jungle.
saat şu an bakın.
Then it's a straight shot to the Overwatch.
Yemin ederim vallahi da ekmek Kur'an çarpsın. Saat şu an dördü kırk dokuz geçiyor. Arkadaşlar genellikle bu saatlerde sessiz oluyor etraf ve geceleri üç dört gibi de oluyor. Ay üç gibi oluyor da ben o zaman şey yapmak istedim. Ee, neydi ya? Unuttum bak ya. Geceleri yani daha da sessiz oluyorlar. Annemler falan, kardeşim odaya falan girmiyor. Arkadaşlar şu an birazdan saat on, e, birazdan beş olur arkadaşlar. Şöyle gece görüşü taktık.
Clear. Let's go.
Anam vuramadık. Lan ben geceleri çok sabrilik çok kötü oynuyorum ya. Arkadaşlar alarmımı kurdum. Ananı satayım ananı. İnşallah ölmem. Oğlum bizim adam hiçbir işe yaramıyor ki ya. Bizim adam. Kimin adamından lan? Oha silah mı fırladı? Anam ya arkadaşlar böyle bir şey yok ya. Ya geç ya.
Into the water, quick!
Geçeceğim oğlum, ben bunu, bu bölümü kafaya taktım.
Yeah. These ruins should cross to the jungle. Then it's a straight shot to the Overwatch.
Ya bizde neden tarım oluyor ki? Bizim diğer adam da var.
Holding them.
Koştu. Sen zaten eceline susadın.
Clear, go. Contact. Let's take them same time. Tango's down, advancing.
Evet gidelim. Bizim adam yorulmuş. Nefes nefese kalmış. Gidelim.
Go, go, go.
Ben buradan gidiyorum kanka.
Clear. Let's go.
Nefes aldığı için arkadaşlar çok kımıldıyor.
Yorulduğu için yani. Tamam. Güzel bir şekilde indirdik. Şurada iki kişi var. Sadece bir tanesini aldım. Ama onu da aldık. Öyle şükür. Şu an adamlar falan geliyor. Haritaya bakın. Görürsünüz. Bizim adam taradığı kadar tarasın bakayım. Zaten haritadan görürsünüzdür arkadaşlar. Hepsi bir tarafa toplandı. Hadi bakayım. Şöyle koş koş. Ananı ya arkadaşlar. Hop. Adam geçirtmeyin ya. Ya tövbe tövbe. Arkadaşlar ben buraya geçim gelim en iyisi. Evet arkadaşlar, şimdi o tarafı geçtim. Bir taraf daha kaldım. Arkadaşlar şimdi gideceğim tarafta da ölürsem gene e, aynı yere atacak. Daha demin bayağı uğraştım yerde. Arkadaşlar iki el attım. E, video duraklattıktan sonra.
Sniper at the bell tower in the distance.
Sniper falan diyor. Belki siz sesi duymayabilirsiniz. Şurada keskin nişancı var. Şöyle. Şu an nefes alıyor bizim adam. Uy! Şansı öldürdüm. Öldürdüm.
Use your binoculars to
Şöyle çömel. Ben anla böyle yaparak çünkü geçtim. Adamlar. Bizim adam hallettiğini halletsin, halledemediğine yardım etmeye çalışıyorum. Burada adam. Arkadaşlar o kadar canım az ki zaten görürsünüz sağ alt köşede. İnmiyor kimse de ya.
Üç kişi kaldı. Oğlum bizim adam lazım bana ya. Canım az. Ben ölürsem yeniden o taraftan başlayacağım. Bayağı da sinirim bozulacak. Ağlamak istemiyorum. Hadi ya. Nereden çıksam direkt alacaklar beni. Tam onun arkasında bizim bir tane, ay bizim diyorum. Bir tane adam var arkadaşlar. Şu an gitsem öldürür mü ki? Ah, kafasını gördüm. İnşallah vurmaz beni. Oradan çıksam şuradaki vurur beni. Bizim adam nerede ya? Bayağı uzak oldu benden. Gel kanki gel. Lan.
Area clear.
Oh be. Bölümü geçtik galiba bu bölümde.
Our backs are secure. Enemy forces have neutralized our
Arkadaşlar gözünüzün önünde geçti. Bayağı konsantre olunca oluyor arkadaşlar. Canım da az zaten, bakın şuradan görürsünüzdür.
Okay, Cole, this is my stop. Back up Keller and his men.
İnşallah artık
Secure a good position on the church's bell tower. Good luck.
orayı geçmiş olayım.
Enemy boat inbound. Dive.
Göster. Ananı satayım, gemi geliyor. Dal dal. Daldığım için şu an görmüyor beni. Geldim ben buraya. Game save diyor yukarıda. Şimdi oraya mı? E artık bundan sonra tek mi kalacağım? Arkadaşlar şu an tekim.
Hadi boğulacağım. Ya canım az, çok az. Ne yapıyorsun? Arkadaşlar şu an kendi kendine bir şey yapıyor. Ben adamı gizlice indirecektim. Arkadaşlar bu böyle yapmayı bıraksın, ben geleyim. Arkadaşlar video başlatmayı unutmuşum. Ya ne güzel bak, bunu susturucuyla aldım. Ee, şey e, tabancayla. Bununla bir sıktım, mermi şeyini gösterdi. Tamam. Adam var bizim galiba orada. O işaret ne ki bilmiyorum.
I'm in position at the west side of the train yard.
Arkadaşlar on dakika olmuş video.
Anderson, what's your E T A?
Birazdan kapatırım. Ne yapacağım?
Reach the church.
Buraya mı çıkayım? Çıkıyorum, tamam.
Okay. Won't hurt to swing a couple of Hail Marys out
Bizim adam konuşuyor galiba biz de. Şu şunu şunu yap, bunu yap falan diyor. Ah, beyaz beyaz şeyler çıktı haritada. O ne lan? Keskin nişancılık yapacağız galiba. Şurada ne var ki? Ne yapayım ben burada? Stop dedi, tamam durdum. Lan tamam hadi. Şurada keskin nişancı mı var? Şurada ne var abi? Oğlum ne olacak? Birisi bana bir şey desin. Bunu mu alayım? Lan silah aldım. Tuşları bastım, aldı.
This is Keller. I'll call point on this three two, do you have visual on your position?
Bu silah ne lan?
Roger, I see. Cover our advance up the hill. Cortez and Nichols, you're on me. Diaz, you're on lookout. Rest of you, secure this position for extraction. Anderson, keep our back safe.
Bekleyin.
Roger. I'll try and save your boys Targets. We got a hostile on the pier ahead of us. Weapons cold.
Ha, adam var falan gösteriyor ama adam yok.
Hold your fire. Let's wait.
Buna basalım bakalım.
Support, we're behind the pier. Shoot the hostile on patrol. Catch the body.
Burada. Tamam, onu indirdik.
Package secure. Anderson, hostiles by the first hut on the shoulder.
Şuralarda falan varmış.
Don't engage them yet. Let's wait him out. Place your shots when their backs are turned to each other. We need to maintain concealment as long as possible.
Buralarda.
Nice shot. Tag him. Something got his attention. Take him down quick. Looking good.
Onu da aldık. Son bir kişi diyor.
Hostile to your left on the balcony.
Uy. Evet, kolundan girdi. Daha ne yapayım ya? Daha ne yapayım? Zoom mu yapayım? Gideyim hadi, tamam bırak da.
Hands.
Bizim adam şurada arkamızda falan.
Diaz, you're on lookout.
Hadi konuş konuş tamam.
Next checkpoint. Eyes all around your heads, people.
Ama birileri gidiyor.
Contact, sniper in the tower. Bring him down before he spots the bodies up.
Bunlar bizimkiler. Bak şurada. Şurada birisi var.
Another sentry up in the control tower. He's blocking our advance.
Lan. V'ye bas.
Enemy chopper! Cease fire! Cease fire!
Lan. Helikopter.
Anderson, you need to sit this one out.
Var.
We're in a bad way if he spots us. Acknowledged.
O adamı ben nasıl alabilirim oğlum?
Let him go. Don't make a move on that damn tower.
O helikopter de kötü.
Just a little longer. I said cease fire, goddammit! Clear, take the shot.
Ben... Oğlum çıkmıyor ki adam. Çık. Ben bir yere de gidemiyorum. Kamuflajlı.
Three marks on the platform. We need to synchronize.
Ama onu almışız. Şurada var. Gösteriyor.
Take the first shot.
Nerede burada?
Clean the rest.
Görebilen var mı? Şurada falan filan diyor.
Waiting on you, Cole.
İkisini de vurayım. Vuramadım. Aha vurdum. Sonradan geldi. Arkadaşlar siz de görürdünüz. Like atmayı unutmayın yani.
Someone's coming.
on beş dakika olmuş. Arkadaşlar şu adamı da vuralım. Arkadaşlar
Raise alarm.
oyunumuzu beğendiyseniz arkadaşlar oyunumu falan e, video likelamayı unutmayın.
Down before it's too late.
Ben de tabii şey çekeceğim daha.
Engaging.
Oğlum ne yapıyorsun lan?
Shit! Hostiles on R six! Get 'em! Enemy reinforcements! More enemy units inbound!
Tamam ölmüş o.
Uniform! We got a lot of heat down here! Assault units, fall back!
Arkadaşlar oha ne oldu lan? Başlıyorum. Görev mi yapamadık? Arkadaşlar o zamanlık bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Bay bay. Daha fazlasını isterseniz likelamayı unutmayın. İzlentinize göre like'ınızı anlarım arkadaşlar. Ben isteyip istemediğinizi. Bay bay.